Hani Abdülkadir nerede?
O ayrıldı abi.
Ayrıldı mı?
Ben de buradan geçiyorum abi.
Çıkıyor mu?
He, buradan geçeyim ben abi.
Tamam da.
Şey yapmayayım.
İyi görüşürüz Kadir.
Hadi görüşürüz abi. Kendine iyi bak.
İyi, sen de dikkat et.
Hadi Muammer abi. Abicim çok çok geçmiş olsun.
Bayram biraz, bayram biraz ufak tefek şeylerle atlatacağım olsun. Hadi kardeşim. Sağ ol canım benim.
Allah razı olsun.
Kendine iyi bak.
Artistlik yapma, dip şarjdayım yoksa alırdım.
<laughs> Hep sen dip şarjda oluyorsun zaten. Ben geçince dip şarjda. <laughs>
Görüyorsun lan, kırk amperli yirmi bin amperi kıyaslıyor.
Abicim senin bunu geçme şansın yok ki zaten. Yani öyle bir şansın yok.
Abi tamam, makine değil, üstündekine geçme imkanı var.
Bırak bu işleri.
Ama vücut olarak geçmiş şansımız var. <laughs> Dayanıklılık.
Bak abi cihaz. Abi cihazla bile geçtim ben bunu ha.
Allah Allah.
Harbiden geçtim.
Ben buna bindim. Bu cihaz üst.
Gaz kestim, orada yakaladım. Lan.
Şeyde nerede biliyor musun? Teleferin yokuş var ya. O yokuşta solladım bunu.
Nerede bir bak nasıl biliyor musun? Rüştü abimiz o ara R X beş olduğu için yirmi beşi geçmiyordu.
E, malum.
Ben hep ellide kullanıyordum.
<laughs>
Şarjım tükendiği zaman geliyor. O ara bir, ke bir kere geçti ama.
E normal yani. Ama affetmez.
Bak hala da
Patiyle kalkıyor bu.
hala da unutmamış onu bak. <laughs>
Hadi iyi akşamlar hadi. <laughs>